Evet Nagehan Hanım. Sizde ne zaman zuhur etti bu durum?
Biliyorsunuz daha önce söylemiştim, bir erkekte bakış ve gülüşe ben çok önem veririm diye.
Evet, evet hatırlıyorum.
Farid'in de çok tatlı bir gülüşü var.
Hmm, sen neyinden etkilendin Nagehan'ın?
Oturuşunu, duruşunu bilen birisi. Güzel bir kız.
Ha.
Beğendim yani.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için.
Farid e, Azerbaycan'da Zuhal abla.
Niye gitti?
E, ailesiyle ilgili bazı işleri varmış kendisi ve ailesiyle ilgili. O yüzden e, biz buradan gittikten ertesi gün o gitti Azerbaycan'a.
Ha. Ya aranızda bir sorun var mı?
Yok, hayır.
Evet uzakta ama Farid'den e, sana sürpriz V T R varmış.
Çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Ben de hele bir gel diyorum. Hani e, şu an çok uzakta ama böyle video yapması çok hoşuma gitti gerçekten. Bu daha hani her dakika aklında olduğunu gösteriyor. Çünkü uğraşmış bu. Bunlar çok güzel şeyler.
Geldi Nagiş. Birbirimize bakıyoruz soran. Ben Farid de geliyor diyor biliyorum. Nerede?
Abla gerçekten ben de bilmiyorum şu anda.
Hı? Geldi ama benim bildiğim.
Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar beni.
Aa! Farid'e bak, sürprizle geldi. Tişört mü bastırdın sen Farid?
Efendim?
Tişört mü bastırdın?
Evet, evet.
Farnak. Farid'in farı, Nagihan'ın nagı. Aa! Sende de mi var tişört? Aç bakayım ceketi.
Evet, evet.
Aa! Çok tatlış. Çok tatlı. Sürpriz için gelmemiş. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sağ olsun. Nasılsınız abla?
Biz de iyiyiz. Çok sevimli, çok sempatik değil mi?
Evet.
Ha? Ha?
Nagehan, özel bir konuğun varmış senin bugün.
Evet.
Ee, anneannesi burada. Nerede anneanneyi göreyim? Hoş geldiniz efendim. Nagehan'ın anneannesi, nasılsınız?
Evet, evet efendim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Yok, açık değil herhalde.
Açık açık duyuyoruz efendim.
Açık mı?
Açık açık her şeyi duyuyoruz.
Sizleri görmeye geldim efendim.
İyi yapmışsınız, ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Ne mutluluk bizim için.
Sağ olun.
Ee, Nagehan'la Farid için ne düşünüyorsunuz?
Ben dışarıda görüştüm efendim. Farid'imi öptüm.
Aa, anneanne Farid'i öpmüş, sevmiş demek ki.
Görüştüm, evet. Evet, evet, evet.
Aa ne güzel. Çok yakıştılar değil mi?
Evet, çok yakıştılar. Çok yakışıyorlar.
Çok güzel.
Akıllı olsunlar. Allah tamamını erdirsin.
Amin inşallah.
İnşallah.
Farid, anneanneden de okey aldın.
Evet.
Mutlu musunuz?
Evet Zuhal abla, ben çok mutluyum çünkü
Mutluyuz, mutluyuz.
Ya.
yaklaşık on gün sonra ben dün gördüm.
Evet, yoktu çünkü Farid.
Evet.
Geldi.
on gün sonra dün gördüm ve çok mutluyum gerçekten. Dün ilk defa huzurlu uyuduğumu hissediyorum.
Aa.
Evet.
Hasret de fena yani değil mi?
Aynen, bence iyi oldu gitmem.
Özlemek güzeldir diyorsun.
Evet evet aynen. Daha da sıcak olduk.
Sen de özledin.
Çok özledim evet.
Özledin mi çok? Ya. O halde her şey yolunda.
Fazlasıyla.
Şok. Çok. Elena bir şey diyecek.
Biz Nagiş'te dün havalimanına gittik Farid almaya.
Ha.
Neler ma- macera neler yaşadık bir bilsen.
Ya.
Evet.
Beraber karşıladınız.
Evet, beraber kaçtık.
Seviyor mu Nagehan Farid'i?
Hoş geldin Farid. Çok.
Ya.
Tabii ki anlatılmak yani böyle bir söz yok. <laughs> Anlatılacak bir söz yok yani, bir böyle bir aşk yaşıyor.
Ne güzel ya. Aşık mı oldunuz bakayım siz birbirinize?
Evet.
Evet.
Çok güzel, çok sevindim. Farid de çok sempatik, Nagehan da öyle. İnşallah her şey yolunda gider.
İnşallah.
İnşallah Zuhal abla. Ben artık fazlasıyla vakit geçirmek istiyorum çünkü kaybettiğim bir on gün var.
Peki. Daha fazla tutma beni burada diyorsun.
<laughs> Estağfurullah Zuhal abla.
Şaka yapıyorum. Evet, peki çok sevindim sizi böyle gördüğüme.
Teşekkür ederim.
Yakıştırdığım çiftlerdensiniz. İnşallah her şey böyle güzel gitsin.
İnşallah.
İnşallah.
Anneanneniz de burada. Dilerseniz hep beraber bir çay kahve için dışarıda.
Olur.
on gündür ayrılar. Birazcık konuşsunlar bakalım. Sonra tekrar görüşürüz elbet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Uğurluyorum sizleri. Görüşürüz.